Bugün zengin zombinin oyuncakları çayındı. Zengin zombinin oyuncaklarını bu gördüklerinizden bir çaydı. Sizce zengin zombinin oyuncaklarını kim çaydı? Joker mi? Jason mı? Kayeteci mi? Fiyedi mi? Korkunç dondurmacı mı? Granny mi? Yoksa Heyo Nike Boy mu? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Biz de suçluları bu gördüğünüz huysuza yem edeceğiz abiye ablalay.
Getirin bana hepsini.
Tamam huysuzcum, sen hiç merak etme. Evet abi ablalar, bugün bana fakir zombi ve bebek polis yardım edecekler. Onların yardımıyla zengin zombinin oyuncaklarını hep beraber bulacağız. Siz de bu sırada hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Yani 3 saniye içinde yoruma hem suçluyu yazıp hem de videoyu beğenen herkes adını da yazsın, tamam mı? Hadi in bakayım, içinizden sayın ve yapın. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçiyoruz. Evet, burada gördüğünüz korkunç karakterlerin hepsi birbirinden korkunç. Hepsi var ya inanılmaz derecede korkunç. Evet zengin zombi, söyle bakayım, sence senin oyuncaklarını kim çaydı ya?
Bebek işçi, vay ya benim oyuncaklarımı kesin Granny çaydı. Evet, ben Granny'den şüpheleniyorum.
Granny mi? Hayır hayır, Granny olabilir, doğru söylüyor olabilir. Evet bebek polis, sence zengin zombinin oyuncaklarını kim çaydı? Ya oğlum bana bebekçe konuşma, söyle çabuk. Of ya, tamam ya, of ya. Bence kesinlikle onları Fiyedi çaydı. Evet, Fiyedi çaydı. Yani Fiyedi de olabilir. Şu Fiyedi'nin tipine bakar mısınız? Bayağı korkunç, kocaman dişliği var. Evet fakir zombi, sen kimden şüpheleniyorsun acaba? Zengin zombicim, ben var ya kimden şüpheleniyorum biliyor musun? Ben Joker'den şüpheleniyorum. Evet, çünkü oyuncakları en çok Joker sever. Hı, bak bu da olabilir abi ablalar. Evet, şimdi hepsini soyguyacağız ve gerçek katili bulacağız. Hemen şuradan ayetlerimizi ayayım. Oha, şuna bakar mısınız? Bir tane balyoz çıktı. Ya ben bunu nasıl taşıyacağım? Bir tane nükleer siyah, lazer siyahı. Oha, bir tane de altın siyah çıktı. Vay be, hepsi var ya var ya birbirinden güzel. Şöyle hepsini bir deneyelim. Tamamdır, güzelmiş. Evet bakayım. Şimdi soygu başlıyor. Önce kimden başlasam acaba? Bu karakterlerin hepsi birbirinden korkunç. Evet Joker'cim, söyle bakayım. Zengin zombinin oyuncakları çayındığı sırada sen neredeydin ve ne yapıyordun bakayım?
Tabii ki de çocuklara hediye veriyordum ben. Evet, bilmiyor musunuz, ben çok iyi kalpli biriyim.
Hı, anladım. Demek çocuklara hediyeler veriyordun. Yani o zaman sen katil oyamazsın. Yani oyuncakları çaymış oyamazsın. Tamam bakayım. Bir şey pardon. Sen çocuklara ne hediyeler veriyordun acaba?
Yani hediyeler olacak. Mesela geçen bir tane köye gittim. Köydeki çocuklara hediye verdim. Hediye paketinin içinde de TNT vardı. Açtıkları gibi patladı. Boom.
He, tamam ya, güzel hediye. Ne pardon? Pardon, ne yaptın sen?
Uyan, uyan sen ne yaptın? Yazık değil mi o çocuklara? Hayya hayya. Değil mi değil ne değil. Huysuz amca, Jockey'i afiyetle yiyebilirsin.
Nom nom nom. Çok daha güzelmiş tadı.
<laughs> Afiyet olsun bakayım. Sırada Jason var. Söyle Jason. Bak sen biraz korkunçsun biliyorum. Bak yüzünde bile korkunç maske var. Oyun bak sen mi yaptın? Çabuk söyle, sen mi yaptın?
Belki evet, belki hayır seni gidi küçük velet.
Oyun belkisi melkisi yok. Ya sen yaptın ya da sen yapmadın. Söyle çabuk, kim yaptı oyun?
Ben yapmadım küçük velet. Çünkü ben hırsızlık yapıldığı zaman elimdeki beyzbol sopasıyla Minecraft Fatih şehrindeki bütün evleri yıkmaya çalışıyordum. <laughs>
Of ya, Jason da yapmamış, şunu görüyor musunuz neyse. Ne? Ne yapıyordun, ne yapıyordun? Uyan, uyan, biz o evi yapmak için ne kadar uğraşıyoruz biliyor musun? Ay uyan sana, aydın mı nükleer siyah? Hay hay ya, bunlar iyice ne kafayı yemişler. Evet bak dövüşçü amca, doğruyu söyle, sen mi yaptın? Bak sana bir şey yapmak istemiyorum bak.
Sana şuradan bir uçan tekme çakarım görürsün velet.
Ya sen ne saçma yiyorsun, ne uçan tekmesi. Ya vay bunlar iyice kafayı yemiş, ben size söyleyeyim he. Neyse bak çabuk söyle. Sen mi çaydın onları? Çaydıysan çaydım de.
Hayır sersem. Ben hırsızlığın yapıldığı zaman spor salonunda çocuklara karate dersi veriyordum. Siyah kuşağım oğlum ben.
Yani karateci hoca böylelikle masum oymuş oluyor, öyle değil mi? Evet bakayım, sonuçta insanlara kendini koymayı öğretiyormuş. Evet burada var kocaman bir ayıcığımız. Merhaba kocaman ayıcık fiyeli.
Merhaba küçük işçi velet. Beni buraya niye getirdiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Bir şey istemiyoruz ya, doğruyu söylemeni istiyoruz, doğruyu söyle bize.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Seni burada yememek için zor tutuyorum kendimi. Oğlum daha kış bitmedi, ben kış uykusuna yatmıştım.
Her şey pardon, seni boşu boşuna uyandırdık o zaman, öyle mi?
Evet, ben gidiyorum.
Tamam o zaman git tekrar uykuya da kimseye de zarar verme.
Tamam, sadece giderken 3-5 köylü yerim öyle giderim.
Tamam bakayım hadi güye güye. Ne? Köylü mü yersin? Uyan sen bu zayyazay siyahını hak ettin bakayım. Ay ya ya, ben uyumaya gidiyorum, bu köyü yeme peşinde ya. Neyse evet bakayım. Sırada korkunç dondurmacıyı mı önce şey yapsam yoksa Granny mi? Granny sana soruyorum. Söyle bakayım, sen mi çaydın sen mi?
Asla ben hayatta öyle bir şeyler yapmam, tamam mı?
Ya bak Granny teyze, doğruyu söyle bana.
Yapmam diyorsam yapmam evladım benim. Ben artık iyi biri olmaya karar verdim. Evet, iyiyim ben artık.
Sen artık iyi misin? İnanamıyorum ya, nasıl iyisin? Yani buna hiç inanasım gelmiyor ama.
İnanmalısın. Ben artık iyiyim.
Tamam bakayım, dediğin gibi olsun. Yani inanmaktan başka çarem yok sana. Öyle diyorsan bir kanıtım da yok. Evet donduymacı, korkunç donduymacı. Uyan seni var ya hiç sevmiyorum ha.
O zaman sana bir dondurma vereyim evlat, ne dersin?
Ne, bana dondurma mı vereceksin? Nyam nyam, var ya ağzım suyandı ha.
O zaman soluna bak.
Soyumam bakayım. Pardon bu esi benim sağımdı. He, oyamaz dondurma. Dondurma buydum. Dondurmayı pasta. Yaşasın be. Çok teşekkür ederim dondurmacı amca. Hemen şunu şöyle yiyeyim. Yum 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 şöyle yiyeyim. Yum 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 yum. <laughs> Bu neymiş? <laughs> İnanamıyorum, bunun tadı çok kötü.
<laughs> Çünkü o zehirli sersem.
Ne? Neyse ki hepsini tükürmüştüm. Uyan seni var ya aynından vuruyorum. Yürü git lan, yürü git buradan. Hayya hayya. Kafayı yemiş bunlar ya. Hepsi birbirinden psikopat. Gel bakayım sen de. Hemen şöyle atayım seni. Huysuz amca sakın bunu yeme, tamam mı? Çok zehirli.
Tamamdır bebek işçi, sen hiç merak etmeyesin.
Tamam bakayım. Evet, sırada Heyo Nike Boy var. Heyo Nike Boy amca. Bak söyler misin bana? Onları sen mi aydın? Yani sen komşuları hiç sevmiyorsun. Biz biraz komşuyuz. O yüzden bana doğruyu söylemeni istiyorum.
Benim oyuncaklara falan ayıracak vaktim yok sersem, tamam mı? Yok. Benden uzak durun, hepinizi döverim he. Bütün komşularımı dövdüm zaten.
Ya şuna bakar mısınız ya, bu da psikopat çıktı. Abi ablalar kaydı 3 kişi. Bu 3 kişiden biri çaydı ama hangisi ya, hangisi? İnanamıyorum, hangisi çaymış olabilir ki?
Ya, ya.
Ya sen de bir duy ya, zaten ortalık karışık, ne diyorsun ya, hayya hayya. Bebek işçicim sen burada duy, ben de birazcık etrafı araştırayım, tamam mı? Tamam fakir zombi, zaten başka türlü herhalde buyamayacağız, biraz etrafı araştır, ben de bunları biraz daha soyguyayım. Tamam bakayım, hadi güye güye. Tamam bakayım, bundan sonrası ben de. Zengin zombi sen en son nerede oynamıştın bu oyuncaklarla ya?
Hemen soy tarafında, şuradaki ağaçların oyda oynamıştım. Sonra bir baktım oyuncaklarımdan eser yok.
İnanamıyorum, çok kayıp, gerçekten çok kayıp. Şöyle gideyim. Amanın bu yere düşmek istemiyorum. Bu yası da ne böyle? En son bu ilayda oynamış. Bu ilayda da bir şey yok ki. Oyamaz. Yan bu yası çok tehlikeli yerler. Şuraya bakar mısınız? Hayır hayır. Heh, bu neymiş? Burada bir trambolin var. Ne işe yarıyor bu trambolin? Oyamaz. <laughs> Zıplıyorum. Zıp zıp fakir zombi. Zıp zıp hemen şuraya geleyim. Vay be. Şuraya bakar mısınız? Ha? O ne öyle? İnanamıyorum. Zengin zombinin oyuncaklarından bir tanesini buydum. Gerçekten inanılmaz. Şuna bakar mısınız? Vay canına. Şunu hemen ayayım şöyle. Bu bir ipucu olabilir abi ablalay. Etrafa biraz daha bakmam lazım ya. Ne ya? He, onlar da ne? İnanamıyorum. Oyuncakların geyik ayanlayı. Hemen şöyle gideyim. Şöyle yavaşça ineyim. Uf, ayağım acıdı ama iyiyim. İşte oyuncakların geyik ayanı burada. Ha, bu ne böyle? Burada bir sandık var. Ne var acaba bu sandığın içinde? Hı, bir bayta. Ben bu baytayı ne yapacağım ki, hiçbir şey anlamadım ya.
Abi ya vallahi bu ağaç ne kadar da kayıp bir ağaç. Bakın şurası ters. Burasında yengi çok kayıp. Şöyle bir bakayım. Burası bir şey oymuyor. Bir dakika. Şunları kesmem mi lazım yoksa? Hemen şöyle çıkıp şunları keseyim. Seni de keseyim. Hop tamamdır. Ve oha inanamıyorum. Şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. Hı, işte burada bir sandık var. İşte sandık burada. Hadi bakayım. Açılmıyor bu. Yoksa bu aydatmaca sandık mı? Evet. Çok kayıp, inanamıyorum. Gerçekten çok kayıp. Neye oydu acaba böyle? Şuna bakar mısın? Şurada bir huni var. Huni varsa sandık da var demektir. Huni attık yerimiz sonuçta sandığın içine gidiyor. Mesela şöyle atıyorum. Hop yok oydu. Gördünüz mü? Yok oydu. Mesela şöyle şunu da atıyorum. Bu da yok oydu. İnanılmaz bir şekilde yok oydu. Tamamdır. Şimdi bu sandığın yerini bulmamız lazım. İşte bu oyuncakları takip etmem gerekiyor. Hemen şunu da şöyle alayım. Sen de gel bakayım. Seni de şöyle alayım. Burayı gösteriyor. Heh, şurada da bir oyuncak var. Hemen şöyle ineyim. Uf ayağım acıdı. Bu oyuncak burada ne yapıyor? Geyik ayan nerede? Sandık nerede? Bir dakika, bu oyuncak neye bakıyor? Böyle bakıyor. Vay canına. Şuraya bakar mısınız? Hemen şu oyuncağı da ayayım. İnanamıyorum, işte sandığı buydum buydum buydum. Hazırsanız açıyorum açıyorum açtım. Hı, oha! Bütün oyuncakların hepsi burada. Şunlara bakar mısınız? Vay canına, bir sürü oyuncak var. Bu neymiş ya? Bu ne, teleport siyahı? Vay canına, ben ne yapacağım bu teleport siyahını? Bir dakika. Bu teleport siyahının kime ait olduğunu biliyorum. Gerçekten biliyorum, katili buyduk. Hadi bakayım gidiyoruz. Hemen katili açıklayacağız. Şöyle şuraya geleyim. Işınlanıyoruz. Ondan sonra şuraya da ışınlanayım. Ve hemen şöyle şuraya da ışınlanayım. Merhaba. İnanamıyorum. Beni gerçekten çok ama çok korkuttun fakir zombi.
G g g g g.
O elindeki teleport siyahı mı? Nereden buldun sen onu öyle?
Sadece bunu buymadım. Bak gördün mü? Bunları hatırladın mı zengin zombi? Hatırladın mı bunları? Vay be, bunları sen mi çizdin? Gerçekten iyi çizmişsin ha.
Oyuncaklarımı buymuşsun.
Ayıp ettin aslanım, buydum tabi. Gördün mü, şöyle bir tane basketbol potası bir var. Hemen şöyle basketbol potasını şöyle koyabiliriz. Şöyle de topumuz var. Şöyle atıp basketle oynayabiliriz. Tamamdır, güzelmiş. Hemen şöyle koyayım. Bak burada kocaman bir şöyle oyuncak sandığı var. Şurada da bir tane gemi var. Bir tane de Pikachu var. Bir tane de son olarak böyle bir at var. Gördünüz mü? Artık canımız sıkılmaz, oynayabiliriz.
Yaşasın fakir zombi.
Fakir zombi, peki bununla hiç ayanı buydun mu? Ayıpsınız. Tabii ki de buydum. Bunların hırsızı Gıyeni. Evet, hepsini Gıyeni çaymış.
Ne? Hayır, yalan, külliyen yalan, hepsi yalan, hepsi.
Hiç de bile. Söyle bakayım o zaman. Bu kimin?
Ha, ulan, ulan teleport silah, ver lan onu bana, ver bana onu.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Yürü git bakayım. Güye güye Gıyeni, güye güye. Afiyet olsun huysuz amca.
Nom nom nom. Granny'nin tadı da bir başkaymış ha.
<laughs> Afiyet olsun. Evet bakayım. Şimdi kayıtçı hocam sen artık masumsun, gidebilirsin. Hey Night Boy sen de gidebilirsin. Ama gidip de komşularını dövme, tamam mı?
Sana mı soracağım be, sana mı soracağım? Bütün komşularımı daha kötü döveceğim.
İyi o zaman, benden günah gitti. Güye güye sana da oyamaz. Giderken bana bir vurdu bir tane. Sersem seni. Evet, gördüğünüz gibi hepsini buyduk. Hey sana fakir zombi, hey sana.
Çok teşekkür edeyim fakir zombi.
Önemli değil. Siz bana yardım etmeseydiniz bunların hiçbirini yapamazdım. Abi ablalar, videonun sonuna geldik. Umarız videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve gerçekten ama gerçekten hırsızı bizden önce buyan varsa bunu da yorumlara yazmayı unutmasın. Sizi çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle abi ablalar.